İklim değişikliğine bağlı tabii deniz suyu sıcaklıklarının yükselmesi, gerekli önlemlerin alınmamasıyla kirlilik yükünün artması maalesef Marmara'da müsilajın yeniden görülmesine sebep oluyor. Bakanlık olarak müsilaja karşı belediyelerimizle ortak mutabakatla bir masa etrafında aldığımız eylem planına sadık bir şekilde çalışıyoruz. Ancak üzülerek ifade etmem gerekir ki eylem planında beraber çalıştığımız, beraber hazırladığımız, ortak mutabakatla imza altına aldığımız belediyelerimiz vazifelerini yeterince yerine getirmiyor. Ben Marmara'ya kıyısı olan tüm belediyelerimizden vakit geçirmeden, artık çok geç olmadan doğamıza verdiğimiz sözleri yerine getirmelerini bekliyorum. Müsilaj ve benzeri sorunların yeniden yaşanmaması için söz verilen atık su arıtma tesisleri artık yapılmalı. Biz bu noktada üzerimize düşeni yapmaya da her türlü desteği, bakın çevrede, depremde siyaset olmaz. Her türlü desteği vermeye de hazırız. Tüm Marmara'da olduğu gibi burada da önlemlerimizi alacak, denetimlerimizi çok daha yoğun bir şekilde yapacak, her türlü yaptırımları yine uygulamaktan geri durmayacağız.